Asuman mı? Çoktan çıktı. O. Evet. Şimdi itiraf edebilirsin. Neyi? Beni kıskandın. Hayır. Evet. Kıskandım. Ha? Hayır. Bu hayır içinde kocaman bir evet barındırıyor. ちょっと Oh, <sniffs> tutuyorsunuz? Nefesini boşuna tüketme. Onu görev başındaki polis memuruna karşı gelmeden önce düşünecektim. Ya zevk alıyorsun değil mi? Ya şu bir zevk alıyorsun. Seninle aynı odadayken zevk alıyordum evet. Keşke o yandan isabet ettirdiğim için burada olsaydım. O zaman senin yanında olamazdım ama. Elbisen güzelmiş. Ha? Ele é um precisa meus anos? Ah, Salve. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz. lütfen. Salına da salına da gel. Memur Bey. Hadi ben. yavrum dön dolaş yine bana. ha, e. e, ben avukatımı istiyorum. E, babamı ararım. O hemen yollar. E, yasal hakkım var sonuçta değil mi? Amirim onaylasın öyle. E, tamam tamam. E, bekliyorum ben. Alçak ceviz dallar. tutmuşlar yolları salına da salına da gel haydi yavrum dön dolaş yine bana gel salına da salına da gel haydi yavrum dön dolaş bilirsin ya. Sıkıldıysan sohbet edebiliriz. Yok, kalsın. Sıkıntıdan patlamayı tercih ederim. Ama sen bilirsin. Ben de kendi kendime konuşurum. Hacı, sekiz yaşımda falan. Antep'teyiz. Bir bakkala girdik. Bakkal dediğime bakma, küçücük mekan. Tam ortasında da karısı duruyor, bir şeyler düzenliyor. Bizim çocuklarla fırlamalık yapıyoruz. Ben bilmeden kadının eteğine basmışım. Kadın ani bir hareketle çap diye dönünce... ...kadının eteği yırtıldı. Paçalı donlarıyla ortada kalmasın mı? Adam bunu görünce sinirlenmesin mi? Üzerimize üzerimize gelmesin mi? Elinde boyum kadar sopa... ...bir kovalıyor yakalasa hastanelik edecek beni. Neyse biz mahalleye girdik. Dedim eve atarsam kendime kurtulurum. Ama tam eve giderken adam laa ensemden tuttu. Kaldırdı sopayı, ben gözlerimi yumdum dedim. Allah! Bittik. Sonra bir ses. Bırak o çocuğu diye. Teyzem ya, benim kurtarıcı meleğim. Dedi ki Fırat'ın kılına zarar verirseniz sizin ümünüzü sıkarım. Adam korktu tabii. Kaçtı gitti. İyi. Dayak yemekten kurtulmuşsun. Sen öyle san. Teyzem beni içeriye aldı. Ufaktan, tatlı tatlı, terlikli.. Neyse hak etmiştim. Sonuçta bütün mahalleyi karıştırmayı becerdim ya. Yani. Ne güzel günlerdi be. gelinlik vardı, sarı. Baba niye gece uyandırmadın avukatı? Sabaha kadar içeride kaldım, farkındasın değil mi? Evet, farkındayım. Sen de avukatı uyandırıp kazık kadar kızımın otelde olay çıkardığını söylemeye ne kadar utandığımın farkında ol. Sen niye pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun? Acı mıymış sen bana? Sabaha kadar kahroldum ben. Oğlum sen kaç yaşında işini gücünü almış insansın. Utanmayayım beni karakol köşelerine sürüklemeye? He? Değzem, bu defa inanmayacaksın ama benim hiçbir kabahatim yok. Arkadaşı oydu. Sus! Düş önüme. Çabuk! Düş önüme çabuk. Sen düş hadi. Yaptım. Ha. Arabayla mı geldin? minibüs. Burcu patateslerimi ver. Geliyor şefim. Bugün bir garip var şefim. Yukarısı cehennem gibi yani. Telefonlar hiç susmuyor. Ben Demir abi bekleyecekler. Görmüyor musun abi misin? Eray, ördeklerim. 30 saniye şef. Hadi. Kapasitemiz belli. Kandemir abi en az bir saat bekleyeceklerini söyle. Sonra isyan etmesinler. Şimdi anlaşıldı şefim. Çok ünlü bir influencer bizi paylaşmış sosyal medya hesabında. Kadının iki buçuk milyon takipçisi var. Ondan millet akın etmiş bugün. Süpermiş. Gerçekten süper. Zaten nefes alırlar gibi çok iyi oldu. Hanımlar ağzınızı yelden çalışacak. Yukarıda karnını doyurmak için bekleyen insanlar var. Tempo. Eray şu ördeğimi ver artık. Eray'cığım. Sıcak. Servis! Geldim. Devam, tempo! Kandemir abi, sen Naz'ı gördün mü bugün? Yok, görmedim. Allah Allah ya! Nerede bu kız? Kafa karışıklığı duygu mevcudiyetine delalet değil midir peki sence de? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Arpacık soğanım nerede? Ben alırım. Şefim. Şefim. Misin? Ne yapacağız? Ayılmıyor. Fırat şef. Ne yapacağız? Afiyet Çok teşekkür olsun. ediyoruz. Tekrar bekliyoruz. Nazım, Şebnem hanım. Çok korkunç bir şey oldu. Ne oldu? Fırat şef düştü. Ne? Kendine getiremedik. Ne ne olur bir şey yapın. Şevna'yı hemen alın. çabuk. Tamam tamam. Aslan aslan nereye gidiyorsun sen? Fırat'ın yanına gidiyorum. Lütfen durur musun? Müşterileri göndermemiz gerekiyor önce. Umurumda değil. Aslan'a rica ediyorum. Önce müşterileri göndereceğiz. Kandemir abi. Ee, şefimiz rahatsız. Lütfen dışarı alabilir miyim? Çok mutlulukla bakmayın. Daha sonra A yeniden bekliyorum. Acil ambulansa şey. ihtiyacımız var. A Tabii hemen neredeyse veriyorum. Fırat çektim. Açın! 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 Fırat! Fırat ne olur aç gözlerini ne olur ya! Fırat! Fırat! Duyuyor musun beni? Fırat! Fırat ne olur ya! Fırat şefim. Oh, tamam. Fırat şefim. Fırat! Fırat ne olur ya! Ne olur! Fırat aç gözlerini ne olur Fırat! Fırat duyuyor musun? bir şey söyle ne olur duyuyor musun beni? Fırat! Fırat! Fırat lütfen bir şey söyle iyi misin? Fırat! Fırat duyuyor musun beni? Fırat. Şefim iyi misin? Fırat! Fırat bir şey söyle. Neredeyim ben? Restorandasın. Yanındayım. Mutfaktayız. Daha iyi hissediyor musun? İyi, iyi, mi, i̇yi mi? Ambulans çağırdım geliyor. Fırat konuşsana ne olur. Fırat şey, kalkabilecek Kalk. misin? Tamam. tamam. Bir şey söyle ne olur hadi. Şef. Tut. Pansiyon. Bak senin hayatta en çok uğraştığın insan benim. Benim için de sen öylesin. Ya nasıl hatırlamazsın? Hem de birbirimize yaptığımız sonucu şeytanlıktan sonra. Benden başkasını hatırlamaz o. Aşkım beni hatırlıyorsun değil mi? En büyük aşkına, nişanlına. Ex nişanlı demek istedi kendisi. Şöyle anlatayım. Seni böyle nikah masasında bırakıp gitmişti. Oradan hatırlarsın belki Fırat'cığım. Hayır. Bizim aramızdaki çok başka bir bağ. Hem onu hatırlasaydın Hasan'ı da hatırlardı o zaman. Şebnem sen ambulans arar mısın? Nerede kalmış? Hadi. Geliyor. İyiyim ben iyiyim. İyiyim. Ambulansa gerek yok. Nasıl iyisin Fırat? Hiçbir şey hatırlamıyorsun. Keşke unutsam be. Beni öldürmeye çalıştığını, nezarete düşürdüğünü... ...nikah masasında bırakıp gittiğini. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Böyle bir şey şakası mı olur? Fırat yani gerçekten soyuna çıkarttın ha. Hepimiz kahrolduk burada. Özür dilerim ama hazır fırsatını bulmuşken benim için ne kadar endişelendiğini ona göstermek istedim. Ayrıca sizlerden de özür diliyorum ama Fırat Şef kendisini size affettirecek. Hiç merak etmeyin. Allah ben sana ne diyeyim bilemiyorum be. Ambulansı da iptal edeyim bari. Cansın. Geri zeka, geri zeka. Nas? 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 Ya tamam, tamam. Dur, ya Şevval, bu adam resmen ruhsatsı ya. Ve bana sorarsan sadece aşık. Hatta sen de öylesin. Yani içinizde ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama dışarıdan görünen... Sevdam lütfen devam etme. Tamam, tamam peki susuyorum. Sadece son bir şey soracağım. Ondan sonra sonsuza kadar susacağım. Her şeye rağmen Fırat'ı hiç yaşamamış olmayı diler miydin? Naz, ya ben hiç aşık olmadım. Biliyorsun değil mi? Kendime izin vermedim çünkü. Yani belki de tam olarak burada hata yapıyoruzdur, arkadaşım. Ya belki de kendimize koyduğumuz engeller hatadır. Ya biz yaşıyoruz diyoruz da biz, biz ne yaşıyoruz ya? Çalış dedin, git gel. Ben yani belki de dünyanın en güzel duygusundan, dünyanın en güzel nimetinden. Kendimizi mahrum bırakıyoruz. Niçin? Canım benim. canım. Oo, <laughs> oh, bir tanesi. Güzeller güzelim. Gel bak kim var burada. Görüyorum kim olduğunu. Kahkahalarınız içeriden duyuluyor zaten. Hoş geldin Nazım. O keyfinizi neye borçluyuz peki? Birazdan görünce sen de keyifleneceksin. Ben bir şey görmek istemiyorum. Teşekkürler. İyi geceler. Fırat Şef hakkında. <laughs> Bu ne şimdi? Yeni bir hadi bir güzel Fırat'ı karalayalım kampanyası mı? Taylan'ı dinle Nazır. Bu sefer elinde çok sağlam bir kanıtı var. Sana en başından beri oyun oynayanın o olduğunu söylüyorum. Ama sen bana inanmıyorsun ve ben haklı çıkıyorum. Şimdi benim sözlerime değil, kendi gözlerine inanacaksın.